Merhaba arkadaşlar, Gamze ve Gökhan Mutfakta serisine hoş geldiniz.
Herkese selam.
Yeni serimiz hayırlı olsun aşkım.
Böyle bir seri mi yapıyoruz? Benim niye haberim yok ya?
Oh! Bu sabah, bu pazar kahvaltıyı beraber hazırlayalım, hazırlayalım dedik ve başladık işe koyulmaya. Ee, Gökhan bir fikstir, her zaman sosisi yapar bu evde. O yüzden şöyle aslında e, kesme tatlısını falan çıkardık. Tam böyle Gökhan başlamıştı, dur dedim, dur video açalım. Güzel bir video olsun.
Niyetiyle.
Uğraştığı şeylere bakın arkadaşlar. Tamam koy aşkım öyle. Süper görüntü harika yani. YouTube'daki videomda beşlik şişe. Benim kanal niye büyümüyor aşkım?
Ama hay ama hayır, ne alakası var?
Fazla doğalım çünkü.
<clears throat> E tamam, güzel işte. Ha buradan kolay olacak şimdi. Bak mesela nasıl kolay? Bak şimdi. Mesela kahvaltı mesela ha mesela kahvaltı hazırlarken bir anda kettle'da olacak.
Kettle'ı doldur.
Şimdi bir saat uğraşacağız mı? Hayır, uğraşmayacağız. Bak şimdi.
Haydi başlayalım.
Hatta bak bunu böyle bırakıyorsun. Kendi kendine doluyor. Sen başka işine bakabilirsin.
Aa süper. Şimdi ben çayımızı demliyorum hemen. Güzel kallavi bir çay demleyeceğim. Ben de fırına böyle ekmekler atacağım. Tost ekmekleri atacağım. Yumurtalı. Hatta keşke böyle kapya biberimiz falan olsa, öyle yapmıştı Özlem abla.
Bunu evet, biberimiz var mı? Vardır, yok mu?
Normal var, kapya yok. Normal koyarım.
Tamam, ne yapıyorsun biliyor musun? Bir tane yumurta. Yanlışsam bu videoyu izliyorsa Özlem beni düzeltsin. Bir tane yumurta, zeytinyağı, baharat, içine biber. Çırpıyorsun, ekmekleri bandırıp yağlı kağıdın üstüne koyup fırına veriyorsun.
Şimdi ben de şöyle bir kapta bir karışım hazırlayacağım. Yumurtalı, biberli, maydanozlu. Sonra bu tost ekmeklerini banıp e, fırın tepsisine dizeceğim.
Arda ile mutfakta gibi. Gökhan ve Gamze ile mutfakta.
Yumurtamı kırdım. Bu arada kettle'ımdaki su da kaynadı, çayımı demliyorum.
Bu arada gastronomi okuyabilirmişim ya. Yemek yapmaktan zevk alıyorum. Ama zevk almakla hayat hayatını ona adamak farklı şeyler olabilir.
E yap aşkım her gün sen evde yemek. Ne dersin ha bundan sonra?
Efendim pardon. Duymadım.
Bundan sonra yap yemekleri sen, zevk alıyorsan her gün. Ne dersin?
Yok yok, o kadar da değil. Patatesimiz mi kaldı?
Patates kalmadı evet ya. Patates kızartacaktık sözde.
Niye almadık?
Ben dükkanda var diye almadım.
E var.
Dükkandan alırız diye işte. Marketten almadım.
Dükkanda patates yok mu bir çuval?
Var.
O yüzden marketten almadım.
Dükkan da zaten şey mi? Oto kuaför mü? <laughs> Sular dükkanda. Çuval çuval patatesler dükkanda.
Benim çeyizler dükkanda.
Çeyizler dükkanda. Domatesler, su, domates suları, salçalar dükkanda.
Kimseye de bir şey demiyor ya. Sen ne tatlı bir insansın.
Arkadaş. Önüne gelen benim dükkana koyuyor her şeyini.
Ben mesela markette oyun hamuru almayı düşündüm ya dün arkadaşlar. Dedim ki yer bulamazsan dükkana alırım.
Ona yorum yapan var mı? Oyun hamuruna.
Hiçbir tane bir insan da ben alırım abla. Adresini ver. Yollayayım. Yılbaşı hediyesi. Mutlu edeyim seni. Yok aşkım yok.
Aşkım insanlar da haklı. Oyun hamuru ne yapacaksın ya?
Oynayacağım.
<laughs> Ya.
Şimdi akıllarda tek bir soru. Menemen soğanlı mı olur, soğansız mı?
Soğanlı tabii ki. Soğansız yap.
Yorumlara yazın.
Ya bunun yorumu yok bence. Menemen soğanlı olur net.
Bence de öyle.
Soğansız menemen mi olur? Menemen değil o. Bu arada soğan nasıl soyuluru bilen varsa bana gelip gerçekten ders verebilir. Ya şu hayatta birçok şeyi yapıyorum ama şu soğanı
Ben vereyim aşkım. Ha, kayıyor hep böyle değil mi? Şey yapıyor.
şey yapamıyorum ya böyle. Zamanımı alıyor yani.
Bak ben biberleri ne kadar ufak ve güzel doğradım.
Varsın. Doğrama aleminde de varsın.
Şu biber fazla oluyor. Bunu eklemeyebiliriz.
Elimi aynı yerden bir kere daha kesersem
Kesme bebeğim.
biraz şov olmaz mı?
Kesme lütfen. Biraz daha böyle bir zeytinyağı gezdiriyorum. Biraz süt de koyalım buna biz. Süt de yakışır. Hatta Özlem abla da koymuştur büyük ihtimal. Öyle hatırladım bir an.
Süt mü?
Evet. Yumurtalara falan da koyarlar ya aşkım.
Evet, koymuş olabilir.
Krebe, yumurta. Ben süt hatırlıyorum sanki görmüştüm tezgahta. Ya bizim Özlem ablamız var.
Bu arada arkadaşlar aynen.
Çok sevdiğimiz. O yapmıştı bize gittiğimiz bir gün. Çok beğenmiştim ben.
Ben söyleyecektim ama sen söyledin. Bu arada e, buradan da şeyini söylemiş olalım.
Ha evet.
yirmi bir Aralık'ta
Ben onu paylaşacağım ekstra zaten.
yirmi bir Aralık'ta Blue T V'de Doğum diye bir film yayına giriyor. Bu film ne diye sorarsanız işte bu bahsettiğimiz canımız, ciğerimiz Özlem ve Alper abi. Bu filmin yapımcıları ve yönetmeni. Film onlara ait ve yirmi bir Aralık'ta Blue T V'de. Mutlaka izlemenizi, e, tavsiye ediyoruz. Buradan da söylemiş olalım.
Evet. Ben zaten o gün böyle kısa bir şeyini de paylaşacağım, klibini. yirmi bir Aralık'ta En Uzun Gece'de yayında olacak YouTube'da. Çok kaliteli bir içerik ve
Biz tabi aylar önceden yapımcısı ve yönetmeniyle evde izledik.
izledik. Hani onlarla izledik.
Müthiş bir film. Müthiş bir film. Gerçekten Türkiye'deki film tarzına göre biraz sıra dışı ve çok örneği olmayan özgün bir film, mutlaka gerçekten tavsiye ederim, izleyin.
Ya böyle yaptığım karışım arkadaşlar. Ekmeği normal yumurtalı ekmek gibi düşündüm ama işte o, o gün Özlem ablanın yaptığı çok güzeldi. Böyle kapya biberler vardı onda. İşte kapya biber, yeşil biber, maydanoz, baharat çok hoşuma gitti. Çok beğendim. O yüzden yapmak istedim ben de. Hemen böyle az Gökhan'la bana kadar yapacağım. Siz de yapabilirsiniz. Direkt yumurtalı ekmek yapmaktansa daha farklı ve güzel bence. Çok lezzetliydi değil mi aşkım?
Evet, süperdi.
Menümüz güzel ilerliyoruz şu an. Bunun suyu azaldı biraz.
Buradan Özlem'le Alper abiye de çağrı yapalım. Ne zaman geleceksiniz ya siz buralara?
Evet.
Arkadaşlar ayıp yani.
Şimdi ben ekmeklerimi hazırladım. Şöyle bakın.
E, fırını açmamışız.
Şimdi açacağım aşkım. Şimdi şöyle ekmeklerimi hazırladım. Bakın bu şekilde oluyor. Biber taneleri üstünde, maydanozlu, çok güzel. Hemen fırını açıyorum ve fırına veriyorum. Çok Ben biberli ekmekleri yapana kadar Gökhan sosisi ve menemeni yaptı. Şimdi biraz da yakın çekim roka falan koyacağım böyle maydanoz. Şöyle bakın, böyle yeşil bir tabak. Tuzu uzatabilir misin bebeğim? Tamam, yeterli.
Azıcık bir, bir yarım limon sıksan süper olur.
Aa, orada limon vardı. Olacak olana bakın arkadaşlar.
Nazar değdi. Tut bakalım.
Nasıl oldu o ya? Şimdi kahvaltılıkları çıkarmaya devam ediyorum ben.
Başımıza neler geldi arkadaşlar.
O arada başımıza bayağı evet bir şeyler geldi, sormayın.
Arkadaşlar. Barın üstüne bir şey koymak yasak dediğin gün bunun kırılıp buraya gelmesi.
Şöyle kocaman bir hindi fümemiz var. Açıyorum. Rulo halinde. Böyle buna da böyle kaşar peynirlerini dilimliyorum.
Hey yavrum hey.
Bir kahvaltıcı açmamız yok mu peki? Ufak ufak kaplarda götürüyorum masamıza.
Şöyle Nutella'mızı da çıkartalım. Bal çıkar.
Allah, buraya ne oluyor?
Burada yoğun bir çalışma var. Gökhan tabii o arada ocakla bayağı içi dışı olmuş. Pişman mısın?
Pişmanım.
Çaylar gelsin çaylar. Burada da ekmeklerimiz. Bu arada talihsizlik yaşadık sabah sabah. Şuradaki şey kırıldı. Benim baharatlığım vardı ya, şu sepetim. O kırıldı arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Olacağı varmış. Şimdi tabaklarımızı çıkartalım. Bugün de bunları çıkartalım. Şöyle köşeleri yaldızlı olan. Şöyle bir kahvaltı hazırladık. Gökhan'la beraber.
Çok açım, haydi.
Böyle. Şu ekmeklerimiz bir tık son anda kurtuldu ama olsun, yine de yenir.
Şimdi ben Doğan Kabak açsam sen sıkılırsın.
Sıkılırım evet. Kahvaltılar edildi. Ortalığı toparlıyoruz.
Beni böyle çekme.
Gökhan fırçalıyor. Lavaboyu, ideal erkek. <laughs> Böyle erkeklerle evlenin. Titiz, temiz. Bravo aşkım. Biz bu arada kahvaltımızı ettik. Ee, ortalığı topluyoruz. Şimdi ben makineyi çalıştıracağım. Böyle güzel bir içerik oldu bence. Sizin için de iyi oldu. Buraya kadar bizi severek izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum aşkım.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Nasıl bir kahvaltıydı?
Güzel.
Enfesto. Perfecto. Yine cıvıdım. Görüşürüz. Bay bay.